Değerli üyelerim merhaba. <clears throat> on üç Nisan iki bin yirmi iki Ziraat Yüksek Mühendisi Eren Vural. Gene her zamanki gibi Örenli Köyü'ndeyiz. Bir deney bahçemiz var bizim burada. Ee, her çeşit meyveyi aşılıyoruz burada. İnşallah hepsi tutar Hüseyin abi. Ee, daha önce ceviz aşıladık biz bu bahçede. Ee, ondan sonra armut aşıladık. Bir hafta on gün sonra zeytinler de kabuk vermeye başlayacaktır. Zeytin aşılayacağız. Bugün sizlere arkadaşlar dut aşılayacağız. <clears throat> Dutla kalem aşı yapacağız. Ee, verimsiz bir çeşide e, verimli olan kırmızı dut. Yani kara dut aşılayacağız arkadaşlar. İki farklı kara dut. Bizim halk arasında bilinen iki farklı dutumuz var arkadaşlar, kara dut. Biri tombuş, biri de uzun olan bir çeşit. Her ikisinden de aşılayacağız. Kalemlerimizi aldık arkadaşlar. Ee, kimi arkadaşlarımız çok ince, yani kalemden daha ince kalemler takıyor. Ee, birazcık kalın olmasını tercih edelim arkadaşlar. Aşımız daha sağlam, daha güzel yürür. Buraya geçen sene aşılandı arkadaşlar bir tane. Gururumuz bu burada duruyor. Bu sene meyve verecek. İki farklı noktaya da aşı yapacağız. Yaklaşık buraya, Hüseyin abi yaklaşalım. Ee, dört tane çakacağız kalem. Daha önceden tarla sahibimiz kesti burayı. Şimdi üstten bir beş santim daha kestik arkadaşlar. Yüzeyi temizledik. <clears throat> Geride çizikler attık buna. Ceviz gibi. Bunda da su yürüme olayı var arkadaşlar. Yavaştan kalemimizi çakmaya başlayalım. Bir saniye Hüseyin abim. Benim taktiğim şu şekilde. Arkadaşlar önce bir çizik atıyorum. Hüseyin abi yaklaşabilirsin. Önce bir çizik atıyorum. Çizdikten sonra zaten kabuğumuz kalkıyor. Diğer çeşitlerimize göre, meyve ağaçlarımıza göre biraz daha hassas, narin bunlar. Genelde tutma oranı yüksek bunlar. Kenarları kalyos oluşabilmesi için arkadaşlar Antep fıstığı yeşili oldu mu yeterli. Kabuk altı yapacağız bunu biz.
Yaklaşabiliriz Hüseyin abi. Ortaya yardık. Kalemimizi yerleştiriyoruz. Ve bir taneyi çaktık. İki göz yeter. Gözlerin dışarı dışarıda olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Yoksa içe doğru olursa bir anlamı yok.
Ağacın dışına mı olması gerek?
Hı?
Gözler dışa mı olması gerek?
Tabii dışarıda olması gerekiyor. Tarla sahibimizin bugün bereketli bir günüydü. Bir koyunu üç yüz doğdu. Bir tane de ineği yavruladı. Bereketli bir gündü değil mi Hüseyin abi?
Evet, evet. Bugün bereketli bir güne başladık. Bereket devam ediyor.
Bunlar da tutar da daha iyi olur.
İnşallah. İnşallah.
Doğa resmen dinlendiriyor insanı arkadaşlar. Doğa gibisi yok. Bunda da tek çizgi attık. Gelelim kalemimize.
Üçüncü kalemi çaktık. Bir tane daha çaktık mı buraya yeterli. Beş kalemi çaktık arkadaşlar. Streçle etrafını kapattık hava almaması için. Şimdi poşetimizi geçiriyoruz. Ağaç büyük olduğu için arkadaşlar sağlam dolamamız gerekiyor. Yoksa toprağımız dökülebilir. Tavında toprağımızı dolduruyoruz içine.
Ve yağmura karşı arkadaşlar bir gider açmamız gerekiyor. Yaklaşın Hüseyin abi. Ve bu aşımız da bu kadar. Bir ay sonra arkadaşlar patladığı an sizlere çekip atacağız. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki köyde görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.